Sen hiç canını sıkma bebeğim benim. Selvi, atamam olacak mı abla? Olumlu haber var mı? İnşallah ablam, istediğin gibi olsun. Bakalım Selviciğimin ataması olacak mı? Olumlu haber var mı? Hemen bakalım. Evet hayatım, Allah'ın izniyle ataman olacak ve çok olumlu olacak ama birazcık bir sabır sürecin var. Birazcık bir bekleme sürecin var. Bir de üçüncü kişilerin desteğini de alacağını görüyorum. Allah'ın izniyle çok güzel, dengeli, tam istediğin gibi bir atama olacağını görüyorum. Ne zaman ona da bakalım. Beşli vadelere dikkat et hayatım. Allah'ın izniyle beşli vadelerde ataman olacak. Hem de çok olumlu, çok güzel görüyorum canım benim inşallah %99. Fatma'nın sorusuyla devam ediyorum. Ahmet'in güncel enerji nedir? Bakalım Ahmet'in Fatma'ya karşı güncel duygu ve düşünceleri nedir? Hemen ona bakıyoruz. Vay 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 vay. Şöyle bir şey söyleyeyim. Ahmet'in Fatma ile ilgili güncel duygu düşüncelerine, enerjisine baktığım zaman tamam duygular var ama duygular senin kadar yoğun değil Fatmacığım. Ve maalesef bir ihanet potansiyeli görüyorum. Şimdi ihanet deyince hemen cinsellik olarak almayalım. Yalan da söylemiş olabilir, bir şeyler de saklamış olabilir. İhanet benim için çok yönlü bir şeydir. İhanet sayılacak bir şey de yapmış olabilir. Ve ayrılık enerjisinde görüyorum sizi. Ya da çok kısa zamanda ayrılık enerjisine girecek de olabilirsiniz. Bir de Ahmet'te şu var, konfor alanından çıkamama. Bazı şeyleri riske atamıyor senin için veya beklentilerini tam anlamıyla karşılayamıyor. Bu yüzden Ahmet'i ben sana çok çok hani tavsiye edemiyorum hayatım. Biraz seni yoracak, üzecek bir insana benziyor. Ama kısa zamanda da seninle bir iletişimi var. İnşallah her şey düzelir ama bana tavsiye ediyor musun dersen ben Ahmet'i sana tavsiye edemiyorum. Neden dersen çünkü konfor alanına çok düşkün bir insan ve bu konfor alanına olan düşkünlüğünden dolayı birazcık bencillik de var. Bundan dolayı birazcık seni yoracak, üzeceğe benziyor canım benim. Beklentilerini karşılayabileceğini tam anlamıyla sanmıyorum. Arkadaşlar teşekkür atan arkadaşlarımın sorusu öne alınacak, bilginiz olsun canlarım benim. Nigar'ın sorusuyla devam ediyorum. Akil Ayşe'ye barışacak mı? Ucun ailesini gönderecek mi ne zaman? Barışmak için ailesini gönderecek mi ne zaman? Tamam. <laughs> Azerbaycan'a benden çok selamlar olsun inşallah. Azerice öğreneceğim inşallah. <laughs> Hepinizi de çok seviyorum. <laughs> Bakalım Akil Ayşe ile barışmak için ailesini gönderecek mi? Bakalım. İnşallah doğru anlamışızdır soruyu. Azerbaycan'dan çok izleyenim, çok danışanım var. <laughs> Hepinize de çok teşekkür ediyorum. Hepinize de saygılarımı ve sevgilerimi gönderiyorum canlarım benim. Şimdi hayatım, şöyle bir şey var. Bu sana ailesini barışmak için göndermeyecek olarak görüyorum. Çünkü arada bazı şöyle söyleyeyim. Üçüncü bir kişi görüyorum maalesef. Üçüncü bir kadın görüyorum. Ya da üçüncü bir kişi de olabilir. Kötü niyetli birisi de olabilir. Bir ihanet potansiyeli de görüyorum. Yani çok çok hayırlı göremiyorum ben Akil sana bir tanem benim. Maalesef olumsuz olarak görüyorum. Maalesef. Yani bu iyi başlangıçların olması biraz zor görünüyor maalesef. Neden? Dur bakalım. He. Bir saniye arkadaşlar, biraz bekletiyorum sizi.